Mınış nerede Mınış? Mınış'ı bir bulmaya çalışalım. Hadi bakalım. Burada yok. Burada yok. Ana! Mınış. Nasıl da girmişsin, nasıl da girmişsin. Ben koymaya çalışsam koyamam. Girmezsin. Allah'ım ya Rabbim. Kafaya bak, kafaya. Patili. Patili Mınış. Benim yatak örtümün arasına girmiş. Yatar. Hii, Allah'ım ya. <laughs> Bak ya. Bak ya, patilere bak, patilere. Isırayım mı o çıkan patileri? Hı? Burnunu ısırayım mı burnunu? Mınış. Tipini sevdiğim. <laughs> Oğlum, hadi yat bakalım sen burada. Tırnakların uzamış, çizersin beni. Yaklaşamıyorum da. Dokunamıyorum da senin tatlı patişlerine.